Merhaba sevgili dostlar. Sizlere oturduğum bölgedeki bahçemden ve balkonumdan ve bahçe etrafındaki güzellikleri göstermeye çalışacağım. Mükemmel doğayı göstermeye çalışacağım. Karşıda görmüş olduğunuz deniz, sağ taraf Sarıgerme plajı, sol taraftan yine dağlar, tepeler ve soldan Sarsala koyumuza giden kısım. Burada asmamız buraya kadar uzanıyor. Bir kısmı o bir taraftan, bir kısmı da bu tarafa, ortadan sağa sola ayırdım. Şu an filizleniyor gördüğünüz gibi. Ve hemen yanında limon ağacımız. Bir kısımları yeni yeni çiçek açıyor. Ama tabii ki üzerinde limonlarımız var. Bunlar bebiş limonlar. Bunlar olmuş limonlar. Bu da henüz yeşillenmiş yeşil limonumuz. Diğerleri sararmış, tam kıvamına gelmiş limonlar. Şurası benim ikamet ettiğim müstakil evim ve balkonu. Ve bu güzel dostum badem ağacımız mükemmel bir şekilde çiçeklendikten sonra harika bir yeşillikler içinde kendini süsledi. Ve bu da bademimiz şu anda çağla halinde, çok güzel. Mükemmel bir şekilde bunlar kuruyor ve kendi kendine açılıyor. Ondan sonra bademleri içinden çıkarıyoruz. Evet.
Burada da aynı şekilde. Burada bu otları tabii ki kesmem lazım. Keseceğim de. Yine burada bir şöyle dereotuna benzer bir sıra otumuz vardır. Bu da dereotu gibi harika bir tadı var. Salatalarda kullanıyoruz bunu. Sabah kahvaltıda tabii ki kavurarak yumurtalı da yapıyoruz. Tekrar buradan. Evet, şimdi geldik sevgili dostum karadutumuza. Bu mükemmel bir ağacımız karadut. Şu an dutları kırmızı kırmızı gördüğünüz gibi. Bunlar siyahlaşıp olgunlaşıyor. Çok güzel, inanılmaz bir tadı var. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı şu an. Bak, burada bir tane siyah oluşmuş. Bu tam olmak üzere. Harika bir tadı olacak. Ve afiyetle yiyeceğiz. Bir tane de burada var. Gördüğünüz gibi olgunlaşmış. Tam kıvamına gelmek üzere. Akşama onu güzel bir yeriz. Evet. Buradan da evimize girişimiz. Böyle güzel kendi yapmış olduğum ağaçlardan böyle çiçeklendirdik. Böyle güzelleştirmeye çalıştık. Böyle. Ve burası da camimiz. Burası camimiz. Burası evimiz.